Merhaba sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir proje oluşturacağız ve plugin projemizi burada icra edeceğiz. Plugin projemizi burada yürüteceğiz. Plugin projemizi hemen oluşturalım. New Project diyerek bir tane class library oluşturacağız. Ve bu class library'nin hemen oluşturma işlemini yapalım. iyzico tarafında plugins klasörü içerisine hemen bunu oluşturacağım. No. Ben yapıyı bozmayacağım hiç. Aynen yapacağım. Plugin payments nokta iyzico diyerek bir plugin projesi oluşturuyorum. Tabii ki .NET 5 ile yine projemizi oluşturacağız. Yani target framework'ümüz geçerli projemizi .NET 5 olarak belirliyoruz ve devam ediyoruz. Evet. Projemizi oluşturduk. İlk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi neydi? Hemen projemiz içerisinde Edit Project File'ı düzenlemek. Şuradan hemen bir tanesini, mesela manual'ı da Edit Project File diyelim. Şuradan hemen kopyalayıp yapıştıralım. Şunu da kapatalım. Bu arada görüntüde bir sorun var mı? İzleyen arkadaşlar belirtirlerse çok sevinirim. Hemen projemin şuradaki Target Framework'te dahil olmak üzere Property grubun içine bunları yapıştırdım. Ve hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Burası aynen kalacak. Sadece projemin folder'ını, çıktığı folder'ı ve Payments Manual değil de Payments iyzico yapacağım. Yani hiç onu da yapmayayım. Direkt projemin adı olsun. Okey. Bunu da yaptık. Şimdi önemli olan noktalardan birisi şuradaki referansı alacağım. Ve şuradaki target build'ı alacağım bakın. Hiçbir referans ekli olmadığı için bu arada bunu yapıyorum. Hemen direkt bunları aldım. Okey. Burada da herhangi bir sorun yok. Bitti. Burada işim bitti. Bunları kapatabilirim. Şimdi dikkat ederseniz onları ekledikten sonra şurada Projects diye bir şey geldi. Referansla Nop Web Framework'i hemen almış olduk ve devam edebiliriz. Yine Payments Manual'ın içerisinden şuradan bir folder'ı açalım. Şuradan plugins JSON'ı ve logosunu alayım. Logoyu da alayım ki yani güzel dursun diye alıyorum aslında. Çok almak zorunda mıyım? Değilim. Yine plugins JSON'ı açıp Payment Methods, credit card değil bu iyzico Payment Proxy diyelim. Sistem name'imiz projemizin adı olsun. nopCommerce Team değil de bu şey olsun. Code is life olsun. Ve bunu da yapıştıralım buraya. Stored in iyzico. Kart saklamada yapacağız ya.
iyzico Payment Proxy diyelim. Tamam, 1.0 versiyonu da alalım. 4.40'a destekliyoruz. Okey, burayı da hazırladık. Burada herhangi bir problemimiz yok. Şimdi bunu bir payment metot yapabilmek için elimizden geleni yapacağız. Payment metot nasıl yapılır? Payment metot nasıl yapmalıyız? Onu bir göreceğiz. Hemen bir tane yine hızlı bir şekilde bunları defalarca anlattığımız için özellikle yine üyelere özel olan bölümde, üyelerin sık sık videolarını çektiğimiz bölümde sürekli anlatıyoruz. Bunları hemen buraya da diyelim ki Payment Processor dedim. Hatta buna da iyzico Payment Processor diyelim. Açalım. Okey. Bunu şimdi oluşturduk. Burada herhangi bir problemimiz yok. Şimdi bizim bunu öncelikle bir plugin'e çevirmemiz ve bunu oluşturmamız gerekiyor. Public class'la bunu bir access modifier'ını değiştirdik ve base plugin'den alıyoruz değil mi biz bunları? Base plugin'den miras alarak devam ediyoruz. Hemen Nop Service Plugins'i yine namespace'lerimize ekliyoruz. Ve arkadaşlar, şimdi onu eklemeyeyim ben. Bu böyle kalsın. Okey. Şimdi bunu artık ben ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Yalnız şunlara dikkat edelim. Mesela bunların ikisini seçelim. Properties'ine gelelim. Burada bakın, görüyor musunuz? Copy to output directory var ya, bunlar boş duruyor. Biz bunları copy if never yapacağız ki ne yapacak? Nop web klasörü içerisinde plugins'in altına bunları ne yapacak? Atacak sevgili arkadaşlar. Bunu nasıl atıyor? Bunu nasıl atıyor? Bunu da önceki videolarda zaten anlatmıştık sıkı bir şekilde. Şuradaki path'i kullanarak atıyor. Output path'ini kullanarak atıyor. Tabi bunların copy to output path'lerinin, directory'lerinin copy always ya da copy if never olarak işaretlenmiş olmaları gerekiyor. Şimdi build dediğim zaman burada bizim nop plugin payments iyzico adında pluginlerimiz geldi ve gerekli olan bütün DLL'lerimiz de buraya indi. Şimdi okey. Projemizi artık biz bir çalıştırabiliriz. Bunu admin panelden görebiliyor olacağız. Öyle umuyoruz. Görebilmek istiyoruz bunu. Hemen açalım projemizi ve devam edelim. İzleyen arkadaşlar, sesle ilgili herhangi bir sorun varsa yine zaten arkadaşlar yazmışlar. Teşekkür ediyorum herkese. Bir sorun varsa, herhangi bir sorunumuz varsa onları teker teker yazarsanız çok sevinirim. Evet. Login işlemini yapalım. Elastik'le bağlamayız. Bunu nopcommerce tr değil, code is life org tr yaptık bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 galiba şifresi de. Evet, bunu da bir kaydedelim. Administration kısmına gelip Configuration, Local Plugins. Buradan bizim payment metotları bulmamız gerekiyor. Burada iyzico Payment Proxy geldi. Tamam mı? Bunu bir install edelim. Bunu tekrar bir apply, restart deyip bunu bir çalıştıralım tekrar. Biliyorsunuz o arka tarafta bir JSON'a yazıyor ve bu JSON'a yazdıktan sonra devam ediyor. Evet, pluginimizi de oluşturmaya başladık. Pluginimiz oluştu. Şimdi yükleyelim. Onu biz plugin olarak yüklenmiş olarak bir panelde bir görelim. Bu arada izleyen arkadaşlardan videoyu beğenmelerini, tabii ki beğendilerse beğenmelerini rica ediyorum. Diğer videolarımızı da izleyip beğenirlerse sevinirim. Bundan sonraki yayınlar medium seviyede, katıl butonuna tıklayarak medium üye olmanız yeterli. Medium üye olarak ne yapabilirsiniz? Videoların devamını izleyebilirsiniz. Birkaç seri böyle genel açık olarak ilerliyor olacak. Evet, buradan baktığımız zaman evet, iyzico Payment Proxy'miz yüklendi ve harika bir şekilde duruyor. Şimdi <clears throat> daha 7 dakikalık bir seri olmuş. Bu kadar da kısa kesmek istemiyorum. O yüzden biraz daha devam ettireceğim. Öncelikle biz bunu bir plugin payment'a çevirelim. Yani bir plugin, yani payment plugin olsun bu. Payment plugin yapabiliyor olalım. Ve bunu payment plugin yaptıktan sonra ilerliyor olalım. Şimdi bunu payment plugin yapabilmek için bizim öncelikle iPayment Method adındaki interface'i implement etmemiz gerekiyor. Bu da Nop Services Payments'ın altında bir namespace'in içerisinde barındırılıyor. Bunun implement ettiği bazı metotlar ve property'ler var. Bu metotları ve property'leri hemen şuradan implement dediğimiz zaman metotları ve property'leri burada ayırmış olarak görüyoruz. Şimdi öncelikle support capture nedir? Support capture nedir? Bunlara sonra geleceğiz. Buna false yapacağım. Şimdi bunları hızlı bir şekilde düzenleyeceğiz. Bunlara teker teker değineceğiz. Çünkü değinmediğimiz nokta kalmayacak burada. Partial refund hayır diyeceğiz. Buna da support refund hayır diyeceğiz. Yani yok, bunları desteklemiyor diyeceğiz. İade edilemiyor gibilerinden işte. Ondan sonra recurring payment type, recurring payment type, yine bunlara teker teker değineceğiz. Bu standartta kalması, standart değil, manual'dı. Evet, manual yapmamız yeterli olacak. Bunu da yine bizim payment method type'ımızı standart olarak işaretlememiz yeterli. Skip payment info, bunu false yapacağız işte. Bu false olacak. Evet. Bunu yaptık. Okey. Şu anda bu payment method olarak aslında bizim hayatımızda icra edebiliyor olmalı. Yani payment metotlarda ben bunu görebiliyor olmalıyım. Şimdi bakalım görebiliyor muyuz? Bu metotları ve property'leri teker teker inceliyor olacağız sevgili arkadaşlar.
Okey, bunu da yaptık. Şimdi ben bunu payment metotlarda görebiliyor muyum? Ona bir bakalım. Payment metotlarda listelenmiş olması gerekiyor bunun. Configuration, Payment Methods. Payment metotlarda bizim, evet bakın gördünüz mü? iyzico Payment Method. Bakın Support Capture, Refund, Partial Refund, Void. Yani void şey ne deniyor ona? Provizyon alan kısım. Yani provizyon alıyor mu bu? Alıyor. Parçalı iade yapıyor mu? Refund var mı? İşte izlenebiliyor mu, izlenemiyor mu gibi şeyleri var, özellikleri var. Bunların hepsini teker teker oluşturuyoruz. Dikkat ederseniz burada configure butonu yok. Şimdi gelin bir configure butonunu ekleyelim. Configure butonunu ekleyelim. Hemen gelelim. Şimdi burada get payment method'da değil. Burada yoktur bu. Bir bakalım bir saniye. Configuration URL gibi bir şey var mı burada? Yok galiba. Evet, get configuration page URL gibi bir şey olması gerekiyor. Yok. Yani burada göremiyorum ben. O yüzden biz bunu override etmemiz gerekiyor. Şuraya override edelim. Override get configuration page URL diyerek override edelim. Şimdi store'un bir current URL'ini almamız gerekiyor. Yani böyle bir şey döndüreceğiz biz buraya. HTTP işte localhost 5001, sallıyorum tamamen burayı. İşte admin diyerek bir şey döndürmemiz gerekiyor. Tamam mı? Bunu yapabiliyor olmamız gerekiyor. Bunu yapmamız için bizim pardon, şunu değil şunu almamız gerekiyor. Heh. Bunu almamız için, yani şu URL'i almamız için current URL'i yani dinamik bir şekilde almamız için, yani bunu bir daha production'a gidip bir daha değiştir falan filan, bunlar uzun hikaye. Hiç gerek yok. Şuraya bir hemen ne koyduk? Bayrak koyduk. Ne bayrağı bu? Ne bayrağı bu? Bilen var mı? Bilen var mı? Evet. Bayrağı koyduk. Bunu bir bakın bakalım bayrak neymiş, ne işe yarıyormuş. Evet, hemen buraya bir constructor ekleyelim. Bu bayrağı da söylüyoruz arkadaşlar. Bayrağın ne işe yaradığını. Çok iyi şeylere yarıyor. Hemen buraya ben iWeb Helper'ı ekliyorum. Inject ediyorum yani. Nop Core'da bu iWeb Helper. Web Helper'ımı yine inject ediyorum ve yine yukarıya field'larımı da oluşturuyorum. Şu şekilde. Field'larımı da oluşturduktan sonra artık geliyorum biraz önceki yapıma, değil mi? Biraz önceki yapıma geldim. Şimdi ben burada artık bir string interpolation'la ne yapacağım? Web helper nokta ne olabilir? Get store host da olabilir, store location da olabilir. Şimdi bakalım store location ne veriyormuş bana? Önce ona bakalım. Store location'a bakıyorum.
Ya bu olmaz. Bu host'unu veriyor sadece. Bu olmaz abi. Şimdi şuraya get store, ya bu da olur aslında da. Şöyle get store location diyelim ben. Ben yine location kullanacağım. Orada farklı parametreler var. Şimdi ne yapacağım? Admin'de bunun bir controller'ını yazacağız. Controller'ını henüz yazmadığımız için şu anda burası muallakta kalıyor. Tamam mı? Ben buraya böyle bir şey koydum. Buraya da dedim ki buraya şöyle yapalım. Burası değişecek dedik, tamam mı? Buraya da bir to do koydum. Değişecek diyerek, tamam mı? Bunu to do'larda görebileyim diye, değil mi? To do'larımız var ya bizim. Nerede bizim to do'larımız? Şuradan task listemiz var. Task liste bir geliyorum. Bakın bunu da burada bulmak maşallah. Burada bayağı bir to do varmış. Şurada bizim to do'muz var, tamam mı? Şuraya to do'ya hatta şey yazalım. MK yazalım. Bulalım yani değişecek mi değişmeyecek mi? Hop, pardon. To do list. Evet, task listimize aktı. MK'nın yani Mehmet Kurt diyelim. Okey, bunu oluşturduk. Şimdi buraya da şey yazıyoruz. Mesela configure action'ını yazıyoruz, tamam mı? Bu action'ı buraya yazdık. Şimdi artık şeyimiz gelecek. Doğru düzgün çalışmayacak tabi de burası çalışacak, değişecek diye bize bir tane configuration butonu gelecek. Gelmesini umuyoruz. Kim demiş onu? Yücel Kamacı bayrağa kadar çalışacak. Hayır, bayrağa kadar çalışacak değil. Onun bayrağa kadar çalışmayacak. Onun şöyle bir bayrak şeyi vardı. Dur bir dakika, ben bulayım onu bir. Ya şurada zaten var bakın. Yani bunun ne üstte yani buraya şey yapıyoruz aslında arkadaşlar. Bir bookmark koyuyoruz. Bir index koyuyoruz. Sonra bir oraya ileri bir geri gidebiliyoruz. Yani kodu takip edebilmemiz güzel oluyor. Burayı unutmayayım. Ben buraya bir tane işaret koyayım diyorum. İndeks sayfalarda indeks olur ya, onun gibi bir şey koyuyorum. İndeks indeks geziyorum orada. Evet, local plugins'e geldik. Şimdi payment metotlarda görememiştik ya configure'yi. Bakın geldi, gördünüz mü? Configure butonu geldi. Ve artık configure butonumuz burada mevcut. Butonumuzu da çıkardık. Tabii şimdi tıkladığımız zaman nereye gidecek bu? Pardon. Şöyle bir geri alalım. Gitmeyecek çünkü URL alacak. Şimdi şunu copy link diyelim. Buraya bir yapıştıralım. Bakın görüyor musunuz? Admin burası değişecek. Configure. Tamam, okey. Biz bunu yaptık. Şimdi orada bir hatamız daha vardı. Demek ki bu bize slash'lı versiyonu döndürüyor. Demek ki buraya doğrudan şunu yazacağız. Bir de controller'ımızı oluşturalım. O controller'a gitsin.
Şimdi ben şöyle bir yol izliyorum. Areas diyorum. Tamam mı? Buraya bir tane de hemen içine admin diyerek bir şey oluşturacağım. Folder oluşturacağım. Bunun içerisine de bir tane controllers adında bir folder oluşturacağım. Bu yapıyı oluşturdum. Sorun yok. Okey. Bunu oluşturmasanız olur mu? Bunu oluşturmasanız da olur. Direkt buraya controllers diye bir folder oluşturup onun içerisinde bunu yapabilirsiniz. Ama ben mevcut düzeni sağlamak ve nopCommerce'ın kendi oluşturmuş olduğu yapıdan ayrılmamak adına. Yani pluginlerde genelde böyle yapılıyor ama ben bunu işgüzarlık olarak görüyorum açıkçası. Şunu oluşturmak benim 2 saniyemi, 3 saniyemi veya bilemediniz 10 saniyemi almadı. O yüzden buraya geliyorum. Diyorum ki iyzico Configuration Controller. Tamam, bir tane controller oluşturacağım. Ve bu controller'ı oluşturup hemen public olarak işaretleyip bu arkadaşın da controller'ını ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Ne yapacağım? Base plugin controller'dan üreteceğim. Bakın Nop Web Frameworks'te böyle bir controller varmış. Şimdi geliyorum. Ben yapımı oluşturdum. Şimdi neydi? Action'larımı oluşturacağım. Artık action'larımı oluşturabilirim. Public I action result. Tamam, bunu oluşturdum. Geri dönüş değerim action result ve buraya configure diyerek ne yapacağım? Konfigürasyonumu oluşturacağım. Hemen return view diyerek de bu view'umuzu çalıştıracağız. Hangi view'umuzu sevgili arkadaşlar? Tabii ki admin'deki views klasörü altındaki iyzico Configuration'ın altındaki, değil mi? Configure.cshtml. Buraya da hemen bir tane şey yazacağız. Mesela merhaba Code is Life izleyicileri diyelim. Buraya da kanala katılmayı unutmayın diyelim ve bir hatırlatma mesajı da verelim içten içe sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada artık URL'imizi, yani view'un olduğu yeri vermemiz gerekiyor. Nerede bu view? Hemen view'u verelim. Nerede benim view'um? Plugins'in altında. Neden bunu böyle yapıyoruz? Çünkü bizim yolumuz burada değil. Yani bu projenin yolu değil. Her zaman yolları Nopweb'in root'u gibi düşünün. Nopweb'teymişsiniz gibi düşünün projeye herhangi bir şey yaparken. Bunun altında, plugins'in altında ki Nopweb Payments iyzico. Yani benim şuna gitmem gerekiyor. Areas, admin, değil mi? Admin iyzico Controller Slash configure.cshtml. Okey. Bunu yazdık. Bunu yazdıktan sonra herhangi bir problemimiz yok. Gayet iyi bir şekilde projemizi oluşturduk. Şimdi bir de şey yapalım aslında. nopCommerce'in kendi yapısına uygun yapıyoruz ya. Biz bunu task'e çevirelim. Yani asenkron çalışsın bu. Öncelikle onun bir asenkron çalışmasını bir sağlayalım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bu hata verecek burada. Hata vermesin. Şöyle task from result diyelim. Yani sonuçtan alsın bunu. Bunu da bir de await'e çevirelim. Okey. Şimdi bu gayet güzel asenkron bir şekilde çalışacak. Asenkron programlamayı yaptık. Şimdi view'umu da yaptım. Config'i de yaptım. Ha, şeyi yapmadım. Şimdi şuraya iyzico Controller yazacağız ya. Şu araya da iyzico Configuration yazacağız. Controller'ın adını buraya yazdık. Action'ını buraya yazdık. Yani neydi? Controller'ın adı burada. MVC anlatmıyoruz dedik ya. MVC'nin temelleri neydi? Controller'ı yok sayıyoruz. Arada böyle bilgiler de veriyorum bilmeyen arkadaşlar için. Ya da diğer dışarıdan katılanlar için bunu da veriyorum. Şimdi nopWeb'le bizim bir işimiz yok. Bu projemizi build ediyoruz. Build etmeyi de unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Projemizi build ediyoruz. Sadece projemizi build ediyoruz. Şimdi burası değişecek dedi ya. Burayı değiştirdik ama şimdi benim burası içime sinmedi. Şöyle yapacağım şimdi. Bu kısım default class içerisinden gelsin diyerek bir kendime not alıyorum ki unutmayayım. Buradaki bookmark'ı da kaldırmayacağım ve devam edeceğim. Buraya bir breakpoint koyayım, bir yeniledi mi yenilemedi mi? Breakpoint şeye girecek mi? Hit olacak mı? Bakayım ona bir. Olmayacak muhtemelen de. Şunu ben bir projeyi tekrar bir build edeyim. Evet, bu projeyi bir daha bir build ettim. Tekrar bir daha çalıştıracağım. Garanti olsun. Tekrar tekrar bir daha bir daha şey yapmayalım. Uğraşmayalım bununla alakalı. Bu çalışsın. Mesajımızı görelim orada. Bu videoyu da bitirelim. Bir sonraki videoya geçelim artık. iyzico'nun ayarlarını yapmaya, iyzico'ya bağlanmaya, iyzico'ya bağlanmak için ön hazırlıkları yapmaya başlayabiliriz. Ayarlarını yapalım, servislerini yazalım. Parça parça devam edelim. Yorulduğumuz yere kadar devam edeceğiz. Saat daha erken, 9.30. Doğal olarak şeyiz. Bu arada çok konuşuyorsun diyen arkadaşlar oluyor. O arkadaşlara sevgilerimi gönderiyorum buradan. <laughs> Arada da giydirmeden olmuyor. Yani çok biliyorsanız gelin kendiniz anlatın kardeşim. Çok çok şey yapıyorsanız. Evet, dinlemek isteyen dinlesin, dinlemek istemeyen dinlemesin. Hepinizi seviyorum bu arada sevgili arkadaşlar. Öyle söyleyen arkadaşları da seviyorum. Evet. Sevgi pıtırcıklığımızı da yaptığımıza göre Payment Methods'a gelip sevgili arkadaşlar şuradaki breakpoint'i de kaldıralım. Sürekli buraya düşecek.
<clears throat> Geldik. Şimdi bakın buraya geldik. Ne yazıyor? Şu alt kısma bakıyorum, tamam mı? Şu alt kısımda şey var ya. Şu alt kısımda bir görüyor musunuz? Üstüne geldiğimde bir URL var. iyzico Payment Configuration Configure. Okey. Burada herhangi bir sorun yok. Şimdi buraya basıyorum, tamam mı? Buradaki kısma basınca nereye gidecek? Bakın page not found'a gitti. Bir sıkıntı var orada. Bir hemen bir geri gelelim. Ne diyor bu? Şimdi bakalım. iyzico Admin, iyzico Configuration, Configure. Şimdi ne olabilir? Ne olabilir? Şimdi burada bazı şeyler var, tamam mı? Bazı sorunlar var. Ne gibi sorunlar var sevgili arkadaşlar? Bazı sorunlar var. Bu sorunlardan en büyüğü biz bunu Authorize Admin olarak işaretlemedik. Şimdi bakın. Burada ya attribute'ları kullanacaksınız. Pardon, burası değil. Controller üzerinde ya bunu kullanacaksınız. Tamam mı? Bu bir. Area names'ti galiba. Tam hatırlamıyorum. Bir bakacağım. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Admin'i yazacaksınız. Validate anti-forgery token'ı da ekleyeceksiniz. Şimdi bu bir yol. Tamam mı? Bunu eklerseniz bu çalışır. Sorun yok. Şimdi bir de şöyle bir yol var. Bunu da hemen şey yapalım. Base Plugin Controller değil de Base Admin Controller diye bir controller var. Tamam mı? Bu da Nop Web'in içerisinde, yani ana şeyin içinde. Bunu da kullanmanızda bir mahsur yok. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu eklediğinizde de bakın şimdi bunun bir referanslarına gidelim. Bakın görüyor musunuz? Bunları eklemiş. Şimdi biz de bunları ekleyebiliriz. Orada sorun yok. Ya biz bunları ekleyeceğiz. Tamam, şuraya şöyle ekleyelim şunları. Ya bunları ekleyeceğiz. Ya bunu kullanacağız. Yani kafamıza göre hangisini istiyorsak onu kullanacağız. Mesela şunu kullanalım. Bunda var mı? Ne var bunda? Bakın hiçbir şey yok, görüyor musunuz? Not null validate message varmış. Tamam. Not null validate message. Bu gidebilir. Sorun yok. Şimdi bunları kaydedebilirim. Validate vendor falan filan. Bunlar böyle kalsın. Yukarıdakileri de şey yapalım. Nopweb'e eklemek istemediğim için belki de. Şimdi Nopweb'in şuradan da referansını bir silelim. Bu referans da gitsin oradan. Okey. Projemi tekrar bir build ediyorum. Sadece o projeyi build ediyorum. Projeyi build ettikten sonra artık ben bunun çalıştırma işlemini yapabilirim. Lakin burada şöyle ince bir detay var sevgili arkadaşlar. Bu detay ne biliyor musunuz? Bu detay projenin içerisinde biz configure diye bir tane şey oluşturduk ya. CSHTML oluşturduk ya. Bu CSHTML'in üzerine gelip properties'e gelip yine ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bunu copy always ya da if never. Ben always yapacağım. Her seferinde bunu göndermesini, yani bir değişiklik olmasa da ben bunu göndermesini istiyorum. Herhangi bir değişiklik olmadı. Ben bunu göndermesini istedim. Tamam, okey. Çalıştırıyorum şimdi. Gayet güzel. Configure'mizi de bulacak. Biraz önce yani başka bir hata verse de onu bulmaya çalışacaktı. O yüzden sorun olmayacaktı. Şuraya ben breakpoint'imi de koydum. Buraya breakpoint'te düşmesini istiyorum.
Okey. Şunu kapatalım. Bunları kapatmamışız. Okey. Şimdi proje ya öbür ekranı düşük düşük duruyor da ben şöyle alayım. Main screen yapmak lazım. Şimdi bendeki ekrana main screen yapınca kullanamıyorum. Bir de o masaüstü falan bir kayıyor açıkçası. Onunla uğraşmak istemiyorum. Evet. Configuration'a geldim. Payment methoda geldim. Harika, çok güzel. Şimdi iyzico Payment Method Proxy'yi configure ediyorum. Bakın düştü. F5 dediğim zaman bana mesajın gelmesini istiyorum ama şimdi bakın yol yok. Invalid operation exception. The view bilmem ne was not found. Demek ki bunu bulamadı, tamam mı? iyzico area admin iyzico configuration configure. Bakalım area admin okey. Yani şuraya bakıyorum. Burası doğru çünkü. Areas admin, ha bak views'i yazmayı unutmuşuz, tamam mı? Views'i yazmayı unuttuğumuz için bulamadı o arkadaş onu. Admin views tık yazdım. Projemi tekrar bir build ettim. Hızlı bir şekilde çalıştırdım. Bu arada yorumlarınızı da alabilirim arkadaşlar. Yani ben biliyorsunuz yorumlara açığım. Hocam şöyle ilerleyelim, böyle ilerleyelim, şöyle olsun, böyle olsun diyebiliriz. Ve yine kanala katıl butonuna tıklamayı ve Medium üye olarak bu videoların devamını izlemeyi istiyorsanız Medium üye olarak devam edebilirsiniz. Yok ben daha yüksek bir üyelik yapacağım. Kanala tam destek sağlayacağım. Oradaki imkanlardan daha fazlasından yararlanmak istiyorum. Support almak istiyorum derseniz orada da sorun yok. Bu arada size arada da off the record bir bilgi vereyim. Kaydediliyor ama çok yakında çok güzel bir eğitim geliyor. Elasticsearch eğitimi geliyor sevgili arkadaşlar. Elasticsearch eğitimiyle birlikte nopCommerce'ı şahlandırıyor olacağız. Efsane olacak ve güzel güzel işler yapacağız. Daha enterprise işler yapacağız. Onun biraz seviyesi biraz daha değişik olacak. Bilginiz olsun. O yüzden arkadaşlara duyurulur. Şimdi evet geldi controller'ımıza. View'e geldi. Merhaba Code is Life izleyicileri. Kanala katılmayı unutmayın dedik. Katıl butonuna tıklayarak katılabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Katıl butonuna ne yapıyoruz? Tıklıyoruz. Bakın çok basit. Girdiniz kanala, şurada bir tane katıl butonu var. Tıkladınız katıl butonuna. Burada bakın stajyer var. Ben sadece destek olacağım. İhtiyacım yok başka bir şey diyorsan junior olabilir, medium olabilir, senior olabilir ve sponsor olabilir. Burada özel bir şeylerimiz var. Avantajlar var. Bu avantajları okuyun. Hangisi işinize geliyorsa ilgililere duyurulur. Yine medium tarafta bu videoların devamını izleyebilirsiniz. Farklı aboneliklere farklı videolar geliyor. Yine dediğim gibi Elasticsearch için de sponsor üyelik muhtemelen aktif olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bu video bu kadar olsun. Hemen biraz beklerseniz, dinlenirsek böyle 45 geçe gibi, 9'u 45 geçe gibi ikinci videom, yani üçüncü videomuza devam ediyor olacağız. Evet, üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.